Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte posca kalemlerini dinleyeceğiz. Ben böyle okuyabiliyorum. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar renklerimiz pembe, gri, sarı, siyah, beyaz, dur, mavi çıkmadı. Ve mavi. Arkadaşlar ben bunu kullanmıştım, bakmıştım yani bu ne de demeyin. Şimdi arkadaşlar şurada kullanım kullanıdır. Bunda yok arkadaşlar. Şunda var. Arkadaşlar dur. Dur. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Şey, şunları şöyle çalkalıyoruz. Sonra şöyle kaleme böyle bastırıyoruz. Sonra böyle içinden boya çıkıyor arkadaşlar. Şöyle boyayabiliyoruz. Baba yaklaştır. Kalp çizeyim şuraya. Göster. Göster kalbi. Arkadaşlar kalp böyle oldu. Beyazı deneyelim. Beyaz bakalım. Şöyle bulut çizelim. Dur, bu olmadı. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi e, pinkli mavi, ay beyazı yaptık. Şimdi gri. Yani ne çizim gri ile böyle şey yapalım. E, şey yapalım arkadaşlar. Yuvarlak çizelim. Ne yapalım? Sen de yuvarlak. Arkadaşlar şunu göstereyim. Dur. Bunu aldınız ya. Böyle arkadaşlar. Sonra böyle. İçinden çıkıyor baya.
Dur. Arkadaşlar annem çaldı. Bir durduruyor. Evet arkadaşlar geldik. Annemin çağrısı bitti. Şöyle. Şurada Ronaldo yazdım. Tamam. Şimdi bunu bunu yaptık. Maviyle otuz numara numara Messi. otuz numara Messi arkadaşlar. Bu da böyle. Şöyle deniz çizelim. Böyle. Boyadım. Bunu da yaptık. Siyah. Siyah. Ah. Siyah böyle arkadaşlar. Dur. Kafa çizeceğim. Kuru kafadası. Kafası. Nasıl ya? Arkadaşlar böyle çizebildim. Bu da siyah. Şimdi son olarak sarı. Bunları gökkuşağı çizelim. Ay gökkuşağı diyorum ya. Güneş. Arkadaşlar size bir bilgi. Güneşin içine yüz dokuz tane gezegen sığabiliyormuş. İkinci sınıflar bunu öğrenmiş olsun. Belki dördüncü, dördüncü sınıflar biliyordur. Arkadaşlar şunu bastıralım. <laughs> Ama ama arkadaşlar güneşimiz böyle. Şimdi tüm kalemlerimiz bitti arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Mutlu kalın.